Hurmalar iyidir abi. Bu sene de ucuzdur. Ramazan nedeniyle kampanya yapmışız. Herkesten böyle kampanyalarından bekliyoruz böyle. Fiyatları 40 arası 25 arası değişiyor abi. 15 liradan başlıyor işte en ucuzu. Tahin var abi mesela. Taze taze yapıyoruz. Hemen hemen kafa kafayadır. Gittikçe zaten kötüye gittiğimizi itiraf ediyoruz zaten. Ama her seneki desek yalan olur. Gittikçe yani iniyoruz yaşa. Hiçbir şeyin tadı tozuna ana bakarsan hiçbir şeyin tadı tozu yok. Gerçekleri konuşsak. Ama bu sene yine iyidir. Her sene her sene kötüye gidiyoruz. Yüzde geçen sene desek %50 ise bu sene %15'tir. O derece düşüş var yani. Zaten vatandaş her zaman fiyattan şikayetçidir ve haklıdırlar da haktan. Yani onlara hak veriyoruz. Yani onda %100 hak veriyoruz. Yani pahalılık var yani. Bunu da itiraf etmek lazım. Bir esnaf olarak biz de şikayetçiyiz. Yani biz memnun değiliz yani. Vallahi kafa kafayadır ama biz işçiliğimiz, kiramız çıksın biz bunu istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz.